Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 27 Mart 2025 günlerden Perşembe sizin için çekiyorum arkadaşlar. Güncel olarak Baymak Lunatec kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı 10 numara bir cihaz. İç hidrolik grupları tamamen pirinçtir arkadaşlar. Metal, demir, yani sarı malzeme olan pirinç malzeme, Grundfos pompamız var. Paslanmaz çelik eşanjörümüz var, kazanımız var. Hemen sağ tarafta genleşme tankımız var arkadaşlar. Şöyle biraz yakından çekeyim. 3 yollumuz, 3 yollu motorumuz, kırmızı olan emniyet ventilimiz. Arkada plaka eşanjörümüz var. Pompamız mavi olan böyle su türbünün sensörü, su türbünü arkadaşlar. Plaka eşanjörünün hemen bu tarafındaki. Ortada fanımız var. Şöyle geriden sizin için çekiyorum. Servis arkadaşlar veya müşterilerimiz görmek istediğinde tüm marka kombilerin iç tasarım videoları kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Hangi marka isterseniz isteyin. Bosch, Buderus, Demir Döküm, ECA, tüm marka modellerin güncel olarak iç tasarım videoları mevcuttur. Müşterimiz kendisi bizi internet aracılığıyla bulmuştur. Kendisine hayırlı olsun. Kombiyi kendimiz tavsiye ettik. Baymak Duatec ya da Lunatec dedik. Bu arada Baymak Duatec 3 yıl garantili, Lunatec 5 yıl garantili. En yeni model Lunatec olduğu için o da hem garanti olarak da bu kombiyi tercih ettik ve kendisi de kabul etti. Bugün de taktık arkadaşlar. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle tava bacadan eğer ki contalardan su kaçırırsa arkadaşlar şöyle serumla direkt yoğuşma sifonuna geliyor, görüyorsunuz. Tavadan gelirse su. Gerçekten güzel bir sensörler falan. Şöyle 10 numara bir cihaz. 3 yollu motoru, 3 yollusu olsun. Gerçekten güzel. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
Beşimde geldi usta.